Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahurda tok tutacak harika bir tarifim var arkadaşlar. İçli Kars ketesi hazırladım. Hadi buyurun bu güzel tarifi hep birlikte yapıp hazırlayalım. Öncelikle bir buçuk litre sütümü ısıttım ve bir paket margarinimi eritip içerisine ekledim. Sütümüz ılık olacak. Yoğurma kabına unumu aldım. Üzerine bir kase yoğurt, bir buçuk paket kuru maya, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı tuzumu ekleyip yağlı sütlü karışımımı da ekleyip hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ben biraz dediğim gibi fazla yaptım. Siz dilerseniz malzemeleri azaltıp daha az da yapabilirsiniz. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Üzerine örtüp mayalanmaya bırakalım. Ve iç harcımızı hazırlayalım. Tencereye bir su bardağı sıvı yağını aldım. Üzerine üç buçuk su bardağı un ekledim. Sadece birkaç dakika kavurdum arkadaşlar. Burada yağın az geldiğini anlayıp biraz yağ, biraz da un ekledim tekrardan arkadaşlar. Bu tatlı olan iç harcı beş yemek kaşığı toz şekeri ekledim ve birkaç dakika kavurup soğumaya bıraktım. Tuzlu iç harcına ise sadece bir yemek kaşığı tuz eklemeniz yeterli olacak arkadaşlar. Soğuyan harcımı hamur yoğrulmuş gibi birkaç dakika bu şekilde yoğurdum ve beklemeye aldım. Kıvamı bakın bu şekilde olacak. Aralara sürmek için bir buçuk paket margarini eritip bir çay bardağı sıvı yağını ekledim. Ketelerimin üzerine sürmek içinse üç yumurta, üç yemek kaşığı yoğurdu güzelce çırpıp karıştırdım. Ve mayalandı hamurum. Hamurumdan parçalar kopartıp tezgahıma hafif unlayıp beze yapıp tepsime aldım arkadaşlar. Eğer vaktiniz var ise bir bez kapatıp bir on dakika bezeleri bekletelim.
Beklenen bezelerimiz daha güzel istediğimiz gibi açılacaktır. Ve tezgahımızı unlayıp bezelerimizi önce merdane ile ardından oklava ile açabildiğimiz kadar açalım. Ben bugün size üç farklı yöntemde kete yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Yufkamı açtım ve her yerini güzelce yağladım. Kenarlardan ortaya doğru katladım, tekrar yağladım. Baş kısımlarını da ortaya doğru katladım ve tam ortasına iç harcımdan alıp zarf şeklinde bu şekilde katladım. Ve ikinci şeklimize geçelim arkadaşlar. Aynı şekilde açtım, yağladım. Bu da yuvarlak şeklimiz olacak arkadaşlar. Bu şekilde beş parçaya böldüm. Elimin üzerine alıp uç kısımları üst üste gelecek şekilde sardım. Ve çektikçe hamurumuz uzuyor. Gördüğünüz gibi alt kısmını sıkıştırıp tam ortasını açıp bu şekilde iç harcından doldurdum. Ve hafif bastırdım. Bir kenara aldım. Biraz dinlendikten sonra iyice bastırıp açacağım. Ve diğer şeklimize geçtik arkadaşlar. Muska şeklinde aynı şekilde yufkamızı yağlayalım. Bu şekilde katlayıp tekrar yağlayalım. Ve iç harcımızdan koyup muska şeklinde katlayalım. Fırınımız iki yüz derecede ısınıyor arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Elimizle hafif bastırıp açalım. Ve üzerine yoğurtlu yumurtalı karışımımızdan sürüp fırçayla her yerine güzelce sürelim. Ve bir çatal yardımıyla çizikler atalım. iki yüz derecelik fırınımızda ketelerimizi pişirelim.
Ve ketelerimiz pişti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Bakın hemen şöyle katlarını da göstermek istiyorum. Lezzetine hiç diyecek bir şey yok zaten. Ben bu ölçüden on beş adet kete yaptım arkadaşlar. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.